Güneşin en son battığı, kekik kokulu, rüzgarlı adadır Gökçeada. Taş zeminli sokaklarını saran muhallebi, kurabiye ve dibek kahvesi kokularıyla insanı büyüleyen, taş evleriyle insana huzur veren, ziyaret için gelenlerin geri dönmekte zorlandıkları adadır Gökçeada. Ülke gibidir. Kültürler birlikte raks eder. Türkiye'dir Gökçeada. Sadece turistik bir yer değildir. Tarih boyunca birçok kültüre ev sahipliği yapmıştır. En kadim halkı olan Rumlar, adanın eşsiz güzelliğine onlarca şapel, manastır ve kiliseyle zenginlik katmışlardır.
Εν βασιλεία αυτού πάντοτε, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων.
Bu ibadethanelerde inançlarını bugün de özgürce yaşarlar. 15 Ağustos, yani Meryem Ana'nın ölüm günü, dünyadaki tüm Hristiyanlar için olduğu gibi Gökçeada'da yaşayan Rum vatandaşlarımız için de önemli bir gündür. Hristiyanlara göre Meryem Ana dünyadan göçüp gitmez. Aslında Tanrı'ya kavuşur. O yüzdendir ki Rumlar bugüne Meryem Ana Panayırı derler. Meryem Ana ölüm gününde hüzünle değil, coşkulu kutlamalarla bir bayram havasında yad edilir.
Bugünün Gökçeada için ayrı bir önemi vardır. Başta Yunanistan olmak üzere dünyanın her yerinden gelen Rumların katılımıyla adada yüzyıllardır hiç aksamadan kutlamalar yapılır. Gökçeada doğumlu olan Ortodoksların ruhani lideri Fener Rum Patriği Bartolomeos o tarihlerde adaya gelir ve bu önemli günün ayinlerini yönetir.
Και πήγαινα το πρωί στην
Adanın üç köyü Zeytinli, Tepeköy ve Dereköy'de gerçekleşir etkinlikler. Ama en öne çıkanı Tepeköy'dür. Tepeköy'de panayırdan bir gün önce kilise tarafından cemaat üyelerinin bağışlarıyla kurban edilmek için alınan büyükbaş hayvanlar köy meydanına getirilir. Kesildikten sonra herkese dağıtılacak kurbanlar köy meydanında papaz, despot ve diğer din görevlilerinin okuduğu dualar ve ilahilerle kutsanır. Meydanda toplanan insanlar da bu dualara eşlik edip dilek tutarlar. Kesilen etler kilise bahçesinin önünde kurulan büyük kazanlarda gece boyunca pişirilir. Ertesi gün, yani Meryem Ana'nın ölüm gününde dağıtılmak için. Meryem Ana Panayırı ya da Meryem Ana Yortusu olarak anılan o gün geldiğinde ilk olarak kilisede sabah ayini yapılır. Ayinden sonra mezarlık ziyaretleri gerçekleştirilir. Mezarlık ziyaretlerinden sonra pişirilen kurbanlar dağıtılmadan önce de bir ayin gerçekleştirilir. Son olarak kilise bahçesinde papaz tarafından dua edilir ve pişirilen okunmuş etler kurulan standlarda halka dağıtılır. Hristiyan, Müslüman, Musevi, kim olduğuna, ne olduğuna bakılmadan herkese. Ertesi gün bu sefer denize yakın bir manastırda kurbanlar kesilir. Merkeze ve köylere uzak olan bu mekana bir yere kadar arabalarla gidilir. Sonra manastırın olduğu yere yürünür. Denize nazır manastırda bu sefer küçükbaş hayvanlar kesilir. Din adamları yine dualar okur. Ardından etler pişirilir, gelenlere dağıtılır. Payını alan dualar eder. Yeryüzünde kavgasız, mutlu bir hayat için her şeye rağmen sonsuza dek.
Akşam olunca Tepeköy kalabalıklaşır. Köy meydanındaki Rum tavernaları tıklım tıklım doludur. Yılın hiçbir günü olmadığı kadar dolu. Sadece Rumlar değil, Meryem Ana Panayırı için şehir dışından, yurt dışından gelenler de, yerli yabancı turistler de oradadır. Tavernalardan yükselen müzik eşliğinde hemhal olurlar.
Κάτω στον Πειραιά, στα καμίνια, φτώχεια, καλή καρδιά, μα και γκρίνια. Μάζεψα μια βραδιά τα σαΐνια κι ήρθα κρυφά το παλιό μου καημό να σου πω. Μάτια
Kardeşliğin, dostluğun, birlikte yaşamanın en güzel örneği sergilenir. Gün ağarana dek.
δίχως αγάπη και πόνο κανένας δεν ζει. Μάτια βουρκωμένα, πάρτε με και μένα, πάρτε με τώρα να πάμε στον κόσμο μαζί. Ένα.
Αυτός ο άνθρωπος, αυτός που ήταν τόσο δυνατός και με κοιτάζει πικραμένα. Κλαίει, κλαίει, κλαίει για μένα. Κλαίει, κλαίει, κλαίει για μένα. Αυτός ο Άνθρωπος αυτός ήταν ο άλλος με αυτός. Ήταν το άλλο το μισό απ' το κορμί μου. Αυτός ο άνθρωπος αυτός ήταν ο άλλος με
Πήγα σε μάγισσες, σε χαρτορίχτρες, να δω που χάνεσαι όλες τις νύχτες. Κι είδα μια γόησα ντάμα σπαθάτη, να είναι στο πλάι σου σε ένα κρεβάτι. Βάζεις φωτιά στο σπίτι μας και θα το κάνεις στάχτη. Μα θα τις βάλω γρήγορα τις τρέλες σου σε τάξη.
Πήγα σε μάγισσες, σε χαρτορίχτρες, να δω που χάνεσαι όλες τις νύχτες.
Hadi sen de gel. 15 Ağustos günü gerçekleşen bu dostluk şölenine sen de katıl. Gökçeada kardeşliği seni de bekliyor.